Nerede kaldı bu adam ya? Üç çay. Vay doktor. Oy be takma bir değil mi? Bravo. Mersi! Yeni proje. Hayırlı uğurlu olsun. Doktor, kozmetik işine benzemezsin. Sakin ol. Bir iki. mü? Hayır. Unut onu. Unut. Gerekli malzemeler. ihtiyar yaz. Haşhaş. Ay hadi iyi akşamlar. Ya dur, otur bir dakika ya. Yok ya, korkma ya. Yok öyle bir şey ya. Korkma ya, korkma. Korkma. Domates, peynir, susam. Ha. Böyle janjanlı ambalaj kağıdı. Ha böyle fosforlu. Değil, böyle janjanlı. Böyle cimcivli. Ya böyle kımıl kımıl işte ya. Tamam tamam tamam. An, janjanlı işte, kafa karıştırma. Tamam tamam. Davul fulak. Olay. Bir de para sayma makinesi. Vaa! Wow. Bu güzel. Öyle. Doktor, bir yamuk olmaz değil mi? Ne tarz bir yamuk? <laughs> ay, ay, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey yok. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım. Kaça ayarlayalım abi? Sen dörde ayarla, sen de iki saat geri al. Hayatım bak, birbirimizi kandırmayalım. Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir, bana bir desene evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek insan küçük yap bunları. Alo, katiyen. Ya susan fikrini doğru tosa verem dedim abicim. Adamlar geçen gün geldi diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? İki bin tane hazır olacak. Sabah sen de iki bin tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar can canlı olmamış. Kıvı kıvı. <laughs> <laughs> topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları? Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim. Biz satıcı değiliz. Yiyeceğiz. Yiyoruz. Yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk siz geldiniz abi. Ya, alın şunları. Şunu alın. Ne oluyor ya? Beyefendi, taktik torta salatı koyan utanmıyor musunuz? Eğitim şart. <laughs> Kardeşim, bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana hadi çıkarın. Hadi. Ya. Hadi. Hadi <laughs> Doktor, yaktın bizi. Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar ya. Doritos Alaturka. Dünyada eşi yok. Televizyona çıkarsa kötü. Abi çalıyor. Ver Alo! Doritos mu? Hayırlı olsun, yeni model çıkarmışsınız. Maviş paket olan. Çörek otlu kırmızı biber diyor. Ya bana bak, e, sen bunun reklamını yapacak mısın? E tabi yeni ürün bangır bangır reklam yapmaz lazım. <laughs> gül gül sen gül. Bana bak, o reklam olmayacak. Reklam yıldızınız elimizde. Ben mi? Dur lan. Alo, dinle beni. İki milyon yeni Türk lirasını... Mitat Paşa ortasına getireceksin. YTL, YTL öyle kağıt iki milyon değil. Sesini mi duyacaksın? Duy, duy bakalım duy. Sloganı bir söyle. Yiyin gari! Duydun mu, rahatladın mı şimdi? Ne? Lez mi? Eyvah! <laughs> <laughs> ne leziği ya? Sen <WarsASE> lezle mi oynuyorsun? Oynuyorum. <laughs> Oynamıyor ama. <laughs> Alo, e, dur kapat şimdi sen. Sen kapat, ben ar arayacağım şimdi. Dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu közlenmiş kırmızı biberlisi çıktı. Oğlum sizin doğru dürüst bir işiniz yok mu? Bana bak! <laughs> Teyze yapma kızıyor. <laughs> Alo! Reklam yıldızınız elimizde. Kardeşim yanlış yoldasın. Bak benim Doritos'la ne alakam var görmüyor musun ya? Görüyorum görüyorum. Cips reklamından önce çıktın. 20 senedir çıkıyorsun sen. Uyanın! <laughs> Alo! Düşman. Kaç para veriyorsunuz buna? Yok abi yok. Vallahi yaşamıyoruz. Vallahi bak. Aslında haftada iki gün kaçacan en az. Tipi kapa boşa yatma. Batılı insan öyle değil ha. Değil. Bak adam yüz yaşına gelmiş halen tatile gelir ya. Gelir abicim. Bizde o duygu yok. Duygu. Duygu eksik. Bak. Milyarlık tekne sorsan o tadı alamaz. Evet abi. Milyarlık tekne adamın ağzında tat yok. Neydin sen? Milyarlık tekne. Değil. değil. Değil değil. Sonraki laf. Sloganın laf. Ağzında tat yok. <laughs> Korkuyorum. Korkma. Gel buraya gel buraya. Fırla bakkaldan 20 tane Doritos Alaturka, fırla! Yürü bak. Bu tekne kaç milyar? Saçmalama evladım. Merhabalar, ee, şöyle demli bir çayla Doritos Alaturka alır mıyız? Şermin, Alaturkacı gelmiş. Bir sor bakalım. Ay daha yeni sushi yedik ama hayır diyemeyeceğim doğrusu. Alalım. Kaç çay? Ay çok şekerler çok çay da var. Korkma korkma. Yavaş yavaş yakacağım. Bir Ürünümüzün bir özelliği de bak suda batmaması. Ne kadar güzel. Doritos Alaturka. Dünyada yaşıyor. Su çok sıcak çok. Önce soğuk ama insan alışıyor bak. İşte bir kampanya daha bitti Zaten kampanya dediğin bir yıl, bir buçuk yıl süre. Şurada kalmış üç gün, boş ver ya. Hayır Ersin, bir gün, bir saat bile kalmış olsa... ...bir kişiye daha Doritos, Alaturka'yı sevdirebilirsem ne mutlu bana. Misal, şu küçük yavru Ersin. O bizim geleceğimiz. Şunu al, ayrı bir yere koy. Pardon annesi. Ve öğrenciler, öğrenci kardeşlerimiz. Doritos, Alaturka'nın aşığı insanlar. Bu da mı reklam? İşte doktorlar. Doritos, Alaturka ellerinde ve kadınlar, kadınlarımız beş çaylarında... Doritos Anadolu'yu e ikram eden insanlar. Bu da mı reklam? Ve işte bütün Türkiye, Edirne, Ardahan, Soma, Tunç Bilek, Seyit Ömer ve Tavşan mı? Türkiye'nin sevdiği bu tadın reklamını yapmak ayıpsa o zaman bütün bu insanlar da bu ayıbın içinde. Çalıyoruz abi. Bu için. When you just dream about it, I can see it in your eyes. When you feel that you can do it, you can easily Doritos Alaturka Dünyada Eşi Yok Dur dur Oğlum dur dur korkuyorum Getir lan Şarkı bitince getirecektin onu dön şöyle işte yana dön. Şarkı bittiği zaman getir demedim mi sen